Kul Allah rızası için kötü huyları ve davranışlarından nasıl vazgeçmelidir?
Resulullah Efendimiz buyurdu aleyhissalatü vesselam, bu din kolaydır. Kim onu zorlaştırırsa Allah onun belini kırar. Onu rezil rüsva eder, yerle bir eder demektir bu. Hiç anlaşılmayan bir şey yoktur. Onun için hiç kimse ben anlamadım diyemez. Yeter ki anlamak istesin. Yeter ki doğru yerden anlasın. Bildiğini zannedenlerden değil de gerçekten bilenlerden öğrenmiş olsun. Allah için huylarımızı nasıl feda edebiliriz? Ya da gönlümüze aldığımız sevgileri nasıl kurban eder, feda edebiliriz? Bunun tek bir çaresi vardır. Allah'ı sevmek. Allah'ı her şeyden çok sevmek. Her sevdiğinden daha çok sevmek. Kendisi için vazgeçemeyeceği, olmazsa olan Allah olunca bir kul için onun feda edemeyeceği, kurban edemeyeceği hiçbir sevgi yoktur. Hiçbir şey yoktur. Canı da buna dahildir. Onun için Rabbimiz bizim için en önde olmalı, her şeyin önünde ve üzerinde olmalıdır. Her şeyden vazgeçebilmemiz gerekir ama Rabbimizden vazgeçemememiz gerekir. Böyle bir imana sahip olan, evet, her şeyi Allah yolunda kurban edebilir. Bu durumda eğer sevgi bağlarımız fazlaysa, onlar bizi meşgul ediyorsa, Allah'tan alıkoyuyorsa, Allah'ın zikrinden, Allah yolunda yürümekten, Allah için bir şeyler yapmaktan alıkoyuyorsa, bu durumda bir sorun var. Sorun imandadır. Biz kendimizi nasıl bilirsek bilelim, önemli olan Allah'ın bizi nasıl bildiğidir. Ama biz kendi imanımızı test ettiğimizde bunu rahatlıkla anlarız. Eğer ben şundan ya da bundan vazgeçemiyorum dersek, bu durumda o bizim putumuz olmuş olur. O bizim için ilah olmuş olur. Allah ile beraber başka ilahlar edinmiş oluruz. Evet, Allah ayet-i kerimede Allah ile beraber başka ilahlar edinmeyin buyurdu. Onlar imanlarına şirki karıştırmadan iman etmezler buyurdu. Bu durumda yapmamız gereken şey nedir? İmanımızı arttırmak. Evet, bunun çaresi nedir? Rabbimizi tanımak. Tanıdıkça marifetullah'a sahip oluruz. Evet, marifetimiz arttıkça evet, muhabbetullah'a sahip oluruz ki bu imandır. Ne kadar muhabbet, o kadar iman. Eğer Rabbimizin kendisini bize tanıttığı gibi, El Esmaül Hüsna'sından, Kur'an'dan tanıttığı gibi tanırsak, Kul Rabbine aşık olur. Kendisine ait hiçbir şeyin olmadığını anlar. Rabbinin her ismine aşık olur. Öyle ki o aşk, o muhabbet, o gönülde öyle bir tecelli eder ki o her zerresine yayılır. Her zerresiyle aşk olur, muhabbet olur, nur olur, iman olur. Ama tanıdıktan sonradır bu. O kendi üzerine düşme, düşeni yapması gerekir. Yani Allah kendini nasıl tanıtmışsa onu öyle tanımaya, anlamaya çalışması gerekir. Bunun karşılığında evet, Allah o muhabbeti verdikçe o Rabbini sever, Rabbi onu sever. Resulullah Efendimiz buyurdu aleyhissalatü vesselam, Allah kendini sevdiklerine tanıtır. Evet, bu durumda bir de Allah'ın kendini kuluna tanıtması vardır. Kulun tanımaya çalışması ayrı, o onun duası olmuş olur. Allah onun o duasını, çabasını, gayretini kabul edince ne yapar? Bu sefer kendini ona tanıtır. Eğer bir sefer Allah bir kuluna bir perdeyi aralayıp bir isminden kendini ona tanıtırsa, evet, o kul fenayı bulmuş, bekayı bulmuştur. O kul Rabbine aşık olmuştur. Bütün dünya bir araya gelse, bir şeyi söylese, o doğruyu, hakkı, hakikati bilmiştir. Hiç kimse ona herhangi bir şekilde bir vesvese veremez. Herhangi bir şekilde başka tarafa döndüremez. Rabbine aşık olmuş çünkü. Hem de cemalini, evet, güzelliğini, evet, herhangi bir isminden müşahede ederek, bütün dünya bir araya gelse, bir şey söylese, o biliyor. Onların görmediğini, kendisinin gördüğünü biliyor. Evet, yapılması gereken şey, e, marifetimizi, marifetullahımızı arttırmaktır. Allah'a olan aşkımızı, muhabbetimizi artırıp muhabbeti kazanmaktır. Sonra vazgeçemeyeceği, kurban edemeyeceği hiçbir şeyi olmaz. Vazgeçemediği her ne varsa bunun da kendisiyle Allah arasında bir perde olacağını, şirk olacağını da unutmamak gerekir.